Beyşehir Gölü geri çekiliyor, kabuğuna çekiliyor. Beyşehir Gölü imdat diyor. Beyşehir Gölü kurursa sadece burası kurumaz. Sadece Beyşehir'in etrafındaki yerleşimler zarar görmez. Beyşehir Gölü kurursa Konya Ovası kurur. Beyşehir Gölü kurursa Çumra Ovası kurur. Suğla Havzası kurur. Seydişehir Gölü ortadan kalkar. Karaviran Gölü ortadan kalkar. Beyşehir Gölü kurursa Eğridir Gölü kurur. Eğridir Gölü ile bağlantılı olduğunu biliyoruz. Eğridir Gölü havzası su sorunu yaşar. Beyşehir Gölü kurursa belki Manavgat Şelalesi kurur. Yani o güzelim Türkiye'nin harikalarından biri olan Manavgat Şelalesi kurur. Onun için bu havza, bu coğrafya sadece Beyşehir'in derdi değil, sadece Beyşehirlilerin derdi değil. Burası aynı zamanda çok geniş bir coğrafyanın sorunu. Onun için Beyşehir Gölü'ne sadece Beyşehirliler değil, Seydişehirliler sahip çıkmalı, Konyalılar sahip çıkmalı, Ispartalılar, Akdeniz'de yaşayan Antalyalılar sahip çıkmalı. Beyşehir Gölü'ne bütün ülke sahip çıkmalı. Burası alelade bir sulak alan değil. Türkiye'de hem milli park olmuş hem de tescilli kültür varlıklarını üzerinde barındıran adalarıyla çok önemli bir sulak alan. Onun için Beyşehir Gölü'ne biz sahip çıkmalıyız. Ülkemiz, vatandaşlarımız, bu konudaki yetkililer görev alanları dahilinde bu göle sahip çıkmalı.